Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Yolculuk esnasında otobüsümüzde bir tablo vermiş. Kesinlikle yasaktır. Kurallara uyduğunuz için teşekkür eder, iyi yolculuklar dileriz. Yukarıdaki bilgilendirme grafiğinde bazı alanlar boş bırakılmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu yerlerden herhangi birine getirilemez? Yüksek sesle konuşmak demiş. Bakalım hangileri var şıklarda. Ayakkabıları çıkarmak diyor. Bu da şuraya uyacak gibi. Yeşilli olan ifadeye buraya uyar gibi. A yerleştirilebilir. Eledim. B. Otobüs kaptanı ile konuşmak demiş. Bu da şuraya yerleşecek gibi arkadaşlar. B'yi de eledim. C'ye baktım. Otobüs içerisinde ayağa kalkmak diyor. Bu da şu kısma yerleşecek gibi arkadaşlar. Bunu da eledim. D'de de ne diyor? Cep telefonunu kapatmak. Şurada var bir şey ama cep telefonu ile ilgili. Burada olsa olsa cep telefonuyla sesli konuşmak olarak söyleyebilir. Fakat cep telefonunu kapatmak yasak olamaz. Bu tabloya göre arkadaşlar cevabım Deniz. Bir bilgi vermiş bana. O kim bilgi metnini. Ardından soruya bakacağım. Şüphesiz her insanın vücut şekli birbirinden farklıdır. Bu farklılıkların karakterimizi de etkilediği bilinen bir gerçektir. Parmak izinden yüz şekline kadar kişiye özel pek çok ayrıntı bize kişiliğimiz hakkında ipucu vermektedir. Ayaklarımızla ilgili bilinen ipuçlarına göre demiş, bilgiler vermiş. Buna göre olayları olumlu yönden görüp ilk başta koşulsuz güvenebilen ve duygularını rahatça yaşayabilen bir kişinin ayak parmaklarının şeklinin aşağıdakilerden hangisine benzer olması beklenir? Arkadaşlar verdiğim maddelere. 1. Baş parmakları ve ikinci parmakları aynı uzunlukta olan insanların oldukça sosyal bir yapısı vardır. Macerayı keşfetmeyi ve seyahati severler. Genellikle çok başarılıdırlar. 2. Baş parmaktan itibaren serçe parmağına kadar düzenli bir kısalma içerisinde olanlar oldukça sosyaldirler, iyi sır saklarlar ve başkalarının dertleriyle dertlenirler. Buraya geldim. İkinci ayak parmağı baş parmağından uzun olanlar oldukça iyimserdir ve kolay heyecanlanabilen yapıdadırlar. Şöyle bir dursun, benim aradığım buna benziyor. Diğerine geldim. Tüm parmaklar aynı uzunlukta olanlar güvenilir ve vicdan sahibi kişilerdir. Mantık onlar için her şeydir. Ben ne arıyordum arkadaşlar? Olayları olumlu yönden görüp ilk başta koşulsuz güvenebilen ve duygularını rahatça yaşayabilen bir kişinin ayak parmaklarını arıyordum. Bu da hangisiyle ilgili? İkinci ayak parmağı baş parmağından uzun olanlar oldukça iyimserdir ve kolay heyecanlanabilen yapıdadır. Biz bunu ayırıyoruz arkadaşlar. Duygularını rahatça ifade edebiliyor. Kolay heyecanlanabildiği için.
Yani ne olacak? Ayak ikinci parmağı baş parmağından uzun olacak. Ayak ikinci parmağın şu parmak arkadaşlar. Nokta koyduğum, çizgi koyduğum parmaklar. Ayak ikinci parmağı. Ben ayak ikinci parmağı baş parmağından uzun olanı arıyorum. Hangisi, hangisi, hangisi? C şıkkı tabii ki arkadaşlar. Diğerlerinde ya eşit ya baş parmak uzun. Dolayısıyla cevabım C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi sözü edilen kuşa ait bir görseldir diyor arkadaşlar. Bakalım. Turna genelde bataklık, göl ve deniz kenarlarında yaşar. Uzun bacakları ve boynu vardır. Bacakları ve boynu uzun olacakmış. Boynu kısa, boynu kısa eledim. Kısmen boynu uzun diyebilirim. Bacakları da vücuduna göre uzun diyebilirim. Devam. Turnalar ile leylekler birbirine çok benzer. Fakat leyleklerin gagaları turnanınkinden daha büyüktür diyor. Yani küçük gagalı olacakmış. Estetik görünüşleri vardır diyor. Zaten kuşların çoğu estetiktir arkadaşlar. Fakat turna hangisi gibidir? A ve C kaldı bir tek aramızda. Zaten C'deki martı olduğunu çok iyi biliyorum. Ve leyleğe benzer bir yanı yok. Fakat A'dakiler turnadır arkadaşlar. Hem leyleğe benziyorlar. Leylekten farklı olarak da gagaları leyleklerden daha kısadır. Cevabım Adana. Bu görsel Orman Genel Müdürlüğü'nce düzenlenmiş Türkiye'nin orman varlığını gösteren bir haritadır. Sarıyla gösterilenler orman bakımından zayıf bölgeler, yeşille gösterilenler orman bakımından zengin bölgeler. Yargılar vermiş arkadaşlar. Hangisi söylenemez diyor bakalım. Orman bakımından zayıf olan yerler çoğunluktadır diyor. Evet, sarı çoğunlukta haritanın genelinde doğrudur, eledim. A gitti. 2. Güney ve Doğu Anadolu bölgeleri orman varlığı açısından kurak yerlerdir. Evet arkadaşlar, şu kısım kurak yerler. Doğrudur, eledim. Ben yanlış arıyorum. 3. Orman varlığı bakımından zengin olan bölgelerimiz Karadeniz, Marmara ve Akdeniz bölgesidir. Evet, şöyle gösterebilirim orman bakımından zengin olan bölgeleri. Doğrudur yani bu yargıda eledim. 4. Orman yoksunluğu bakımından Trakya ve İç Anadolu bölgesi eşit özelliktedir diyor. Hayır arkadaşlar, İç Anadolu daha kurakken Trakya dediğimiz bölge o kadar kurak değildir. Dolayısıyla dördüncü yargı söylenemez. Cevabım Denizli'dir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi natürmort resme örnektir? Yukarıda da natürmort resmin tanımını vermiş büyük bir olasılıkla. Bakalım. Natürmort hareketsiz durgun doğa anlamına gelmektedir. Natürmort aynı zamanda resim sanatında kullanılan bir terimdir. Hareketsiz, dalından yeni koparılmış meyve ve sebzelerin, bazı günlük eşyaların, vurulmuş kuşların, balıkların resmedilmesi tekniğine natürmort resim denir.
Ne diyordu? Meyve ve sebzelerin dalından yeni koparılmış meyve ve sebzelerin resmedilmesiymiş. Dolayısıyla A şıkkı natürmort resmi örnektir değerli arkadaşlar. Cevabım A. Diğerlerinde daha çok sürrealist resim dediğimiz resim örnekleri vardır. Cevap. Yukarıdaki grafikte İstanbul'a 2010-2015 yılları arasında gelen toplam ziyaretçi sayısı gösterilmiştir. Buna göre demiş, yargıları vermiş arkadaşlar. Bakalım toplam ziyaretçi sayısı burada, yıllar burada verilmiş. 2015 yılında şehri ziyaret eden turist sayısında bir önceki yıla göre azalma olmuştur diyor. Bakalım 2015'e. Evet, bir önceki yılda 14 milyondan fazlayken 2015 yılında 6 milyon civarında birinci yargı söylenebilir. Eledim. İkiye baktım. İstanbul'a en az ziyaret 2010 yılında gerçekleşmiştir diyor. Evet arkadaşlar. Bakın şöyle çizersem en az ziyaret 2010 yılında yapılmış görebiliyorum. Doğru. Üçüncü yargıya bakayım. İstanbul 2010 ve 2015 yıllarında eşit sayıda turist tarafından ziyaret edilmiştir diyor. Hayır arkadaşlar, 2010 ve 2015 eşit değil. Az önce ne dedik? 2010 daha azdır 2015'ten demiştim. Dolayısıyla 3'ü de eledim, 4'e geldim. 2012, 2013 ve 2014 yıllarında İstanbul'u ziyaret eden turist sayısında dikey bir artış gözlenmiştir diyor. 2012, 2013 ve 2014 dikey bir artış var mı? Var arkadaşlar, yukarı yönlü. Dolayısıyla dördüncü yargı doğrudur. Cevabım Denizli. Yukarıda TÜİK tarafından 1920'den 2010 yılına kadar olan süreçte kır ve kent nüfusunun yüzdelik değişimi verilmiştir. Bu grafikten hareketle yargılarından hangilerine kesin olarak ulaşılabilir diyor. Kır nüfusu demiş, kent nüfusu demiş. Kır nüfusu mavi, kent nüfusu pembe verilmiş arkadaşlar grafikte. Birinci yargıya baktım. Kent nüfusunda artış yaşanmıştır diyor. Bakalım. Kent nüfusu 1927'de %24 iken 65'te 35 olmuş, 2010'da 76 olmuş. Artış yaşanmış diyebilirim. Artı koydum. 2'ye baktım. Şehirleşme oranı artmıştır. Arkadaşlar insanlar köyden kente gidiyorsa şehirleşme de artmıştır diyebilirim. Buna da artı koydum. 3'e baktım. Kırlar kaderine terk edilmiştir. Buna dair bir yorum yapamam. Kırlarda insan sayısı azalmış olabilir ama kaderine terk edilmiş midir, edilmemiş midir bilemem. Bu öznel bir yargı olur. Eledim. 3 olmayacak cevaplarım arasında.
4'e baktım. İnsanların yaşam kaliteleri düşmüştür. Bunu bilemem arkadaşlar. Kente giden bazı insanların yaşam kalitesi artmıştır. Kimisinin kalitesi düşmüştür. Bunun için de bir yorum yapamam. Dolayısıyla bana verdiği grafikler neticesinde sadece 1 ve 2'ye ulaşabilirim. Cevabım Adana.